Hiç yalan söyleyemediğini hayal et. Bırak plan yapmayı, sosyal ilişkilerdeki en temel yapı taşın eksik olurdu. Maskelenme. İnsanların gününü kurtardığı, araya sıkıştırdığı o küçük yalanlar. Senin için bir seçenek bile değildi. O an ne hissediyorsan, ne düşünüyorsan, neye inanıyorsan kelimelere dökülecek. Filtre yok. Kırmamak için dolandırma, susmakla geçiştirme, lafı yumuşatma, hiçbirine hakkın yok. Bir anlamda dürüstlük senin lüksün değil, lanetin olurdu. Çocukluktan başlardı yalnızlığın. Bu resmi beğendin mi? Diye soran arkadaşına hayır, biraz dağınık olmuş derdin. Gülmeye çalışırlardı. Ama içinde bir şey kırılırdı. Annene, babana, öğretmenine bile net cevaplar verirdin. Evet seni seviyorum ama bazen beni çok yoruyorsun. Kulağa adil geliyor değil mi? Ama toplum gerçeklerden çok, duymak istediği şeyleri duymak ister. Ve sen bunu yapamıyordun. İlk büyük yalnızlığın belki de burada başlardı. İnsanlar senden uzak durmazdı. Seni garip bulmazdı. Sana yakın dururken kendileri gibi olamazlardı. Çünkü senin yanında içten olmayan her şey çırılçıplak kalırdı. Kendilerini savunmak zorunda kalırlardı. Ve çoğu insan gerçeği değil, konforu seçer. Zamanla anlardın ki yalan dediğimiz şey, sadece bir kelime oyunu değil. Bir toplumun tutkalı. Bir ailenin, bir arkadaş grubunun, bir iş yerinin çatısını tutan ince yapışkan. Kimse seni sevmediği halde sana iyi davranmasını istemezsin belki. Ama sistem böyle işler. İltifatların çoğu samimi değildir. Barışmalar, ortak kararlar, özürler. Hepsi biraz eksik, biraz uydurmadır. Ve senin sistemin bunlara yer bırakmaz. Yalnızlaşırsın. Ama bu yalnızlık bir tür asalettir. Çünkü sen göz göre göre bir şeye yalan diyemezsin. Biri sana nasıl görünüyorum dediğinde, gergin görünüyorsun, üzgün değil ama sanki sahte bir neşen var yüzünde dersin. Ve işte o an, karşındaki kişi bir aynayla yüzleşir. Kimse aynaları sevmez. Değil mi? Kırar, geçer, unutmak ister. Bazen işe yaramayan bir dürüstlük olur bu. İnsanlar ne ister? Güvende hissetmek. Peki dürüstlük güven mi verir? Hayır. Dürüstlük bazen savaş çıkarır. İnsanlar sana değil, sana karşı savunmaya geçer. Ama bir yandan, senin iç dünyan çok daha berraktır. Vicdanın yumuşak yastıktır. Yatağa her gece rahat girersin, çünkü ikiyüzlülük yapmamışsındır. Görünmek istediğin biri yoktur. Çünkü zaten olduğun kişisindir. Bu dünyada kaç kişi buna sahip? Ama sen, yine de bununla kalamazsın. Çünkü hayat sadece iç huzurla değil, insan ilişkileriyle de kurulur. Ve senin dürüstlüğün, seni bazı insanlardan korurken, bazı ilişkilerden de mahrum bırakır. Yalansız bir hayatta dostluklar daha kısa ama daha derindir. Aşklar daha sert ama daha hakikidir. İlişkiler daha az ama daha çıplaktır. Ve en önemlisi, kendine bile yalan söyleyemediğin bir hayatta yaşamak, en ağır yüklerden biridir. Mutluyum diyemezsin. Mutlu değilsen.
İyiyim diyemezsin, parçalanmışsan. İçindeki her çığlık, her inkar, her bastırılmış travma kelimelere dökülmek zorunda kalır. Düşünsene. Bir sabah aynaya bakıyorsun ve kendimi seviyorum diyemiyorsun. Çünkü inanmıyorsun. Ve işte o gün başlıyor her şey. Gerçekle baş başa kaldığın ilk gün. Yalan söyleyememek kulağa kutsal bir meziyet gibi gelir. Ama hayatın içindeysen, dürüstlük bir ideoloji değil, bir meydan okumadır. Gerçeği her zaman, her yerde, herkese söylediğinde, kazandığın tek şey, kendi kendine olan sadakatin olur. Kaybettiklerin mi? İstersen oradan başlayalım. İlişkilerde gerçeği konuşmak. Sevgi mi, savaş mı? Sevgilinle ilk tartışmanı hatırla. Normal insanlar susar. Kendilerini korumak için bir adım geri çekerler. Oysa senin doğanda bu yok. Sen o an ne hissediyorsan, ne düşünüyorsan söylemek zorundasın. Ama insanlar duygularla değil, dengelerle yaşar. Senin gibi biri bu dengeyi her seferinde bozar. Seninle gurur duymuyorum dediğinde sevdiğin kişi mahvolur. Ama yalan söyleyemezsin. Bir gün, sevdiğin insan sana gözlerinin içine bakıp şöyle der. Keşke bazen beni korumak için yalan söyleseydin. Ve o gün, sen bir şey anlarsın. Dürüstlük sadece cesaret değil, bazen bir bencilliktir. Sen doğruyu söyledin diye, karşındaki her zaman büyümez. Gerçeğe hazır olmayan insanlara gerçeği vermek İyilik değil, yüktür. İş dünyasında dürüstlük. Yükselir misin, düşer misin? İş görüşmesindesin. CV'ne bakıyorlar. Ekip çalışmasına yatkın mısınız? Cevabın şu. Hayır. Genelde bireysel çalışmayı tercih ederim. İnsanlar beni yoruyor. Bu dürüstlük seni işe aldırmaz. Ama o şirkette mutlu olmanı sağlar mıydı? Belki evet. Ama işte sistem böyle çalışmaz. İş yerinde müdürüne bu strateji saçma dediğinde, dürüstlüğün cesaret sayılmaz. Düzensizlik, isyan, tehdit gibi algılanır. Çünkü iş hayatı senin gerçeğini değil, şirketin yalanını sever. Bir toplantıda herkes alkışlarken, sen kaşlarını çatarsan, odan değişmez, statün düşer. Bir gün fark edersin. Yükselmek için değil, sürgün olmamak için susuluyormuş bu dünyada. Sosyal medyada yalan söyleyememek, düşünsene. Bir sabah telefonunu açıyorsun. Story paylaşman gerek, çünkü marka işbirliği. Ama sen o gün çökmüşsün. Aynaya bile bakamıyorsun. Normal biri filtreyi açar, sahte bir gülümseme atar. Hayat çok güzel arkadaşlar der geçer. Ama sen bunu yapamazsın. Yüzün neyse, içinden geçen neyse o. O gün şöyle yazarsın. Bugün işe gitmek istemedim. Hayat anlamsız geldi. Ama faturalar var.
Beğeni mi gelir? Hayır. Mesaj mı gelir? Umarım iyisindir deyip geçerler. Çünkü insanlar sahte mutluluğa hayrandır. Gerçek hüzne değil. Ve sen, bu platformda yanlış bir türsündür. Yalan söyleyemeyen biri olarak sosyal medyada var olamazsın. Çünkü algoritmalar gerçeği değil ilgiyi sever. Senin içtenliğin trend olmaz. Gerçek hikayen sadece seni tanıyanları etkiler. Ama onlara da fazla gelir. Çünkü gerçek yorucudur. Kendine yalan söyleyememek en ağır mahkeme. Ve asıl yer burasıdır. Dışarıdaki insanlara yalan söylememen bir tür erdem olabilir. Ama kendine yalan söyleyememek, bu bir mahkumiyettir. Bir sabah uyanırsın ve şunu fark edersin. Ben mutlu değilim. Oysa elinde her şey vardır. İyi bir iş, sevdiğin biri, sosyal bir çevre. Ama için boş. Normal biri bu hissi bastırır. Bugünüm kötüydü. Yarın geçer. Sen öyle diyemezsin. Çünkü yalan yok. İçindeki o çöküşü saklayamazsın. Bastıramazsın. Erteleyemezsin. İtiraf etmek zorundasın. Ve bu seni hem özgürleştirir hem mahveder. Kendine yalan söyleyemeyen biri geçmişini affedemez. Eksiklerini saklayamaz. Gelecek hayalleriyle kendini kandıramaz. Her eksik yan, her bastırılmış travma, her unutmak istediğin anı gözlerinin önündedir. Ama belki de bu yüzden dönüşüm başlar. Gerçek, insanı önce yakar. Sonra arındırır. Çünkü her dürüst insan, bir gün kendi küllerinden doğar. Dürüstlük bir erdem değil, bir hayatta kalma sanatıdır. Hiç yalan söyleyememek seni yalnız yapar. Ama sahte ilişkilerden korur. Seni zayıf gösterir. Ama seni güçlü kılar. Sana maddi başarı kazandırmaz. Ama ruhunun bankasını zenginleştirir. Ve belki de en güzeli şu olurdu. Hayat seni ne kadar zorlasa da, kendine karşı hiç kirlenmemiş olurdun. Belki bu dünyada pek az kişi seni gerçekten anlardı. Ama sen, kendini hiçbir zaman unutmazdın.